Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ka- kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oyun oynayacağız. Diğer video, videomda yapmıştım. Yarım kaldığı için şimdi bu videomda da devam ettiriyorum. Hadi başlayalım. Böyle makaronlarım var. Bunun içinde oyuncaklarım var. Burada kuaför malzemelerim var. Şöyle. Bu turuncu makaronunda da bakalım neler var. Minişlerim var. Böyle bir sürü minişlerim var. Biliyorsunuz zaten minişleri. Makaronlar da çok güzelmiş arkadaşlar. Bu arada almak isteyen olursa Demirtaş A yüz birden aldık. Şimdi de bu büyük makaronu tanıtalım. Ay, bunun içinde Kinder Joy'den çıkan oyuncaklarım var arkadaşlar. Bu pembiş makaronda da böyle led mumlarım var. Şöyle. Tamam, boynum kanamış. Bunun içinde de böyle oynayan oyuncaklarım var. Böyle hareket eden. Bakalım bu sarı makaronda ne var? Sallanıyor. Aa, bunun içinde de toplarım varmış. Şu elimi koyayım. Böyle burada zıplayan toplarım var arkadaşlar şöyle. Bir tane de şöyle bir top var süngerden. Son olarak şöyle bir tane var. Bakın. Bunun içinde de lazerim var. Sonra bir tane böyle bir çubuğum var. Sonra bu var. Pilim var. Pili neden aldın koydun diye sor soracaksınız. Ben yeni böyle bir ışık aldım. Şu anda kullanıyorum. Işık sistemi bundan geliyor. Hatta bu bunun özelliği yani böyle dönüyor. Şöyle havaya kalkıyor. Şöyle dönüyor. Ondan sonra bunu böyle yapıyorsunuz. İndiriyorsunuz. Ondan sonra buradan bir yukarı kaldırıyorsunuz.
Buraya kadar kalkıyor. Bak şöyle de kullanabilirsiniz. Her şekilde dönüyor ama ben böyle kullanıyorum. Böyle ayna olarak kullanıyorum. O yüzden ışık kaynağım bundan geliyor. Evet, şimdi heh, bunları düzenleyelim. Oy. Evet. İlk önce blok makaronlardan başlayalım. O yüzden bunları böyle masamın üstüne koyacağım. İlk önce böyle oy sarı makaronumdan şey yapacağız. Bunun üstünde kolonyam varmış. Onları böyle koyayım. Tam şöyle bir kitaplığımız var. Onun üstüne koyuyorum. Şimdi sıra turuncu makaronda. Şimdi de böyle yeşil makaronumdan. Tek böyle sarı makaronum. Şöyle oldu. Dört tane koyduk. Şimdi bu turuncu makaronum. Bir de pembe makaronum. Önüne de küçük pembiş makaronumu koyuyorum. Böyle oldu. Şimdi onun yanına böyle takılarımı koyuyorum. Önüne de kolonyamı. Şöyle. Evet. Masamın üstünde de ne neler olduğunu merak ediyor musunuz? Ay, ıslak mendilimi güzel koyayım. Ayıp olmasın. Ay. Aslında her zamanki gibi güzel ama ben yine de düzenli bir kız olduğum için böyle koydum. Masamın üstünde bunlar var. Bir adet ışık, bir adet ıslak mendil, bir adet peçete. Peçete. Evet, bunlar var. Görüşürüz. Heh, bu arada ilerleyen videolarımda da çekiliş yapacağım. Yorumlara yazın. Ee, İ- İçisin, yani içinden bir kişiyi seçip ondan sonra bu makaronlardan alacağım bir tane makaron alacağım. Hangi renk istediğini aşağı yorumlara yazsın. Yani bütün herkes yazsın yorumlara. Ona göre renklerini alırım. Ama sadece turuncu, yeşil, sarı, pembe e, var. Başka bir renk yok. Onlardan yazmayı unutmayın. E, Yani ilerleyen videomda çek, çek, çekiliş yapacağım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.